Ya ben yapay zeka yokken acaba ne yapıyormuşum demeye başladım. O kadar hayatıma entegre ettim. Ben genel olarak ne yapıyorum? En çok yaptığım şeyler maillerimi okutuyorum ve yazdırıyorum ki özellikle Gemini'nin özel Gmail'e entegre olması inanılmaz pratikleştirdi. Daha önce işte copy paste yapıyordum, şunu bir özetle falan diyordum. Şimdi direkt Gemini işte dokümanlarda, maillerde, Drive'ın içerisinde rahat rahat işlerimi hızlandırıyor, özetliyor ve benim adıma cevap yazıyor. O yüzden en çok bunun için kullanıyorum. Hatta böyle e, şimdi arkadaşlarımızla WhatsApp grupları falan var. <laughs> WhatsApp gruplarında yazışma, çok yazışma oluyor. Ekran görüntünü alıp ya şunları bir e, benim adıma yapmasana bile dediğim oluyor. Eşimle mesela balayına çıktık. İşte Fransa, Belçika, Hollanda'yı gezdik. Full yapay zekaya, Gemini'ye yazdırdım her şeyi. Bütün hatta işte Gemini'nin Google Map entegresiyle birlikte bana nokta nokta gideceğim yerleri, işte uçak biletlerini, dokümanları, her şeyi verdim. Benim adıma tatil rotası çıkardı. Yani kullanmadığım bir alan yok aslında, öyle diyebilirim.